Merhabalar arkadaşlar. Sarı Gelin YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bugün sizlere bu yazmamın modelini anlatacağım. Oyamı da çeyize yapmıştım daha önceden. Şu şekilde göstereyim sizlere. Gayet güzel. Güzel bir model. Bu şekilde. Şöyle ben iki tane örnek çıkardım. Ben sadece örnek çıkartıyorum. Hani yazmamın rengine, şeylerine takılmayın ama gayet hani içindeki renklere uydurmaya çalışıyorum. Bu şekilde. İpim şöyle bir hardal sarısı ipim var. Bir tane de mor ipim var. Şöyle 5, 8. Böyle bir yeşil ipim var. Gayet aynı kamerada göründüğü gibi gayet canlı, güzel bir renk. Şu şekilde dur. Bu da bu şekilde 4 numaraymış. Tığım 21 numara. Ben hemen modelimin anlatımına başlayayım. Şu şekilde göstereyim önce. Yaptım. Videolarımı beğenip güzel yorumlar yaparsanız, kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Hemen başlıyorum. Zaten şurada arada 5 tane çimen yaptım şu şekilde. Tığ battılarını da üçer üçer çektim. Şu şekilde hemen şu çiçeğin yapımına geçip sonra bunu anlatacağım. Hemen şöyle bir şu ipleri şöyle kenara alalım.
Yazmam Cenk marka. Ya gerçekten öneririm yani hanımlar. Güzel, kaliteli bir yazma. Şöyle bir örümcek yaptım. 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen şöyle çevirdim. Şurada en dibe batıyorum. Eğer elinizde varsa plastik yuvarlak böyle küçük plastikler oluyor. Onlardan olsa hani daha güzel, daha sabit bir şekilde yapabilirsiniz. Benim yok. O yüzden ben bu şekilde yapıyorum. Tığımı bir kere doladım. Şunu şu şekilde çevirdim. Bir kere doladım. Şimdi burayı içine bir, iki kere de çıkartıyorum. Bir daha doladım. Bir, iki kere de çıkartıyorum. Aynı bir daha doladım. Bir, iki kere de çıkarttım. Şu şekilde 4 tane oluşturdum. 5 tane zincir çekiyorum araya. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Bir daha tığıma doladım. Aynı yuvarlağın içine buraya tekrardan ikişer ikişer çıktım. Tekrar bir daha doladım. Şu şekilde 3 tane dolgu direkt yaptım. Burada 3, burada 4 tane yaptım. Kenarları 4 tane. Şu ortalarda 3 tane yapıyorum. 5 tane zincir çekiyorum yine arada. 2, 3, 4, 5 tane. Tekrar içine batıyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir daha 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim tekrardan. Şöyle içine batıyorum. 1, 3, 3 tane şu şekilde dolgu yaptım. Sonuncuyu da 1, 2, 3 zincir çektim. Şurayı dibine sabitliyorum hanımlar. Şu şekilde yine örümcek yapıyorum.
Şurada bir iki tane boşluk bırakıyorum arada. İki tığ battı atladım. Üçüncünün içine battım. Şu şekilde çiçeğimin ortasını oluşturdum. Birkaç tane de şu direkten yapalım. Şu aradaki örümcekleri hani çok kısa yapmayın. Çok kısa yaptığınız zaman hoş durmuyor. Hafif uzun olursa hani şu şey boyunda, çimenlerin boyunda daha güzel duruyor. Ona özen gösterin. Yapanlar, yapmak isteyenler. Şöyle bir örümcek yaptım. İki kere doladım tığımı. Bir tığ battı atlıyorum. Şuraya battım. İlk başta tekli şekilde şuraya sabitledim. Sonra ikişer ikişer ipimi çıkartıyorum. Şöyle oluşturdum. 1 2 3 tane zincir çektim tepesine. Buraya batıyorum. Çünkü şuralara bu çiçeklerimin kenarlarını buralara içine batacağım. O yüzden buralar önemli. Buraya sık iğne yapıyorum. Dolduruyoruz bu şekilde. Buranın bir sayısı yok. Elinizin ayarına göre, yaptığınız çimenin uzunluğuna göre yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi. Hemen şurada yan tarafını hemen sabitledim. Şu şekilde hemen alt zeminini oluşturdum. Buradan hemen burası böyle dursun. Hemen çiçeğin yapımına geçelim. Sarı ipimi alıyorum. Şöyle bir tığımda sabitledim. Buradan hemen en başta buraya <clears throat> ilk yuvarlağın boşluğumun içine sabitledim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir kere doladım. Bu şekilde 1, 2 kere de çıkardım. İlk başta çektiğim 3 zincirle beraber 11 tane içine dolgu yapıyorum. Bu şekilde ikişer ikişer çıkartarak Bir, iki kere de çıkarttım. Tekrardan doluyorum. Bu şekilde bir, iki kere de çıkarttım. Bu şekilde 11 tane dolgu yapıyoruz hanımlar. Ben hemen yapayım. Hatta burasını yapalım beraber. Kalanını ben yapıp video fazla uzun olmasın. Şu şekilde. Şöyle 7 tane olmuş. 8 9 ay 9 10 11 şu şekilde. 1 2 zincir çekiyorum araya. Hemen karşıya. Buradaki boşluğun içine yine 11 tane dolgu yapıyorum. Aynı şekilde buraya da 11 tane dolgu yapıyorum. Ben hemen bu dolguları yapıp üzerine anlatımına başlayayım. Ben hemen doldurdum hanımlar. Şu şekilde 11 tane buraya, arada şuraya 2 tane zincir çektim. Bu şekilde buraya da aynı şekilde 11 tane doldurdum. Şurada 2 tane zincir çektim. Şimdi buraya 10 tane dolgu yaptım. En sonuncuyu da göstermek için bitirmedim. 1 2 3 tane zincir çekiyorum. Ondan sonra aynı burayı ve battım ve ipimi kesiyorum. Şu şekilde. Şu şekilde hemen ben şu çakmakla buralarını erittim. Bu şekilde çiçeğimizin içi oluştu. Hemen üst yapraklarını başlayalım yapmaya şu şekilde. Hemen mor ipimi alıyorum. Hemen bir zincir çektim şu şekilde. Şöyle tığımı sabitledim. Buradan buradaki ilk çimen, çiçeğimizin yanındaki hemen çimenin tepesine tığımı sabitledim. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen oradan burada çiçeğimin tepesinde şuralarda boşluklar var. Buraya sabitliyorum şu şekilde. Bakın hiç hani gerdirme falan yapmadı. Gayet arada gayet güzel durdu.
1, 2, 3 tane zincir çektim buraya. Şu şekilde hemen tığımı bir kere doluyorum. Şuralarda boşluklar var. Şuralarda hemen buralara ikişer ikişer zaten şu şekilde gösteriyorum. Bu şekilde içine batıp şu şekilde bir iki kere de çıkartıyorum. Aynı şekilde yine içine batıyorum ve çıkartıyorum. 3 oldu. 4, 5 tane doldurdum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Hemen buraya sabitledim. Burada hemen çiçeğimin yaprağı oluştu. 1, 3 zincir çekiyorum tekrar. Şu şekilde içine aynı batıyorum. Buradaki boşluklara şu şekilde battım. 1, 2, 3, 4, 5 tane yine oluşturdum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hemen buraya en son batıyorum bu şekilde. Sonra şurada arada 2 tane zincir çekmiştik sarıda. Buraya 3 tane dolgu yapıyorum. Bu şekilde buraya sık iğneyle 3 tane battım. Şu şekilde ilk çiçeğimin üzerindeki boru ilk yaprağının üzerine oluşturdum. Diğerlerini de aynı şekilde oluşturuyorum. Şunu da oluşturalım. 1, 2, 3 tane. Bir dakika. Olmadı. Şuradaki hemen ilk yere ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Şu şekilde şuraya 1, 2 kere de ikişer ikişer çıkartıyorum. Tekrar aynı şekilde 1, 2. Şimdi 3 tane oldu hanımlar. O çektiğim üçlü zinciri de sayıyorum. Tekrar buraya 1, 2, 5 tane olunca çiçeğimin yaprağını kapatıyorum. 4, 5. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen yanındaki boşluğa tekrardan şu şekilde 3 zincir çekiyorum. Hemen buraya yanına battım.
Aynı şekilde devam ediyorum. Buradan 1, 2, 3 zincir çektim. Bu şekilde hemen buraya kapattım. Şurada arada bazen kameram bulanıklaşıyor. Buradaki araya şu şekilde 3 tane sık iğne yaptım. Şuradan karşıya atlıyorum yine. 1, 2, 3 zincir çektim. O tarafını kamerayı durdurup tamamlayayım. Şu şekilde arkadaşlar çiçeğimin yapraklarını oluşturdum. Ben şunu da hemen tamamlayıp geri döneceğim. Şu şekilde hanımlar tamamladım. En sonunda kapatırken de onu da göstereyim. 2, 3 tane zincir çektim. Burada en sona batıyorum. 1, bir zincir çektim. Buradan hemen şuradaki çimenimin tepesine batıp sabitliyorum. Çiçeğimi oluşturdum. Şu şekilde hemen şunları yakayım. Bu tarafı da yaktık. Ütülediğinizde tabii çiçek daha güzel, daha hoş duracak. Şöyle. Arada 5 tane, şurada arada 5 tane ben çimen yaptım aralara. Şu şekilde siz dilerseniz 7 tane de yapabilirsiniz. Hani sık sık derseniz. Ama böyle 5 tane gayet güzel oluyor. Rengin uyumuna bayıldım. Gerçekten çok güzel oldu. Çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Güzel anlatabilmişimdir. Videomu beğenip güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Güle güle.